Selamünaleyküm. İlk defa gidiyor olmanız da güzel. Şu hanımefendi de mi geliyor? Bağaca koyalım.
Gençlerimizin tarih bilincini oluşturmak için belediyemizle birlikte gençlerimizi Çanakkale'ye gönderiyoruz. Biliyorsunuz Çanakkale kendi başına bir tarih bilinci. Bu bilinci canlı tutmak, gençlerimizin tarih bilinci yaşamaları için oraları görmeleri gerekiyor. Biz de başkanımızla birlikte bu amacın hasıl olması için gençlerimizi oraya gönderiyoruz.
Geçmişin gelecek üzerindeki etkilerini gençlerimize bizatihi göstermek, onların gözlemlemesini sağlamak üzere Gençlik Spor İlçe ve İl Müdürlüğümüzle beraber belediyemizle çocuklarımızı Çanakkale'ye göndereceğiz. Çanakkale denilince Kurtuluş Savaşımız aklımıza geliyor. İşte ecdadım burada Kurtuluş Savaşı'nı verirken ne zorluklarla karşılaştığını, bu ülkenin, bu vatanın, bu toprağın nasıl alındığını bizatihi gençlerimiz o bölgeyi gezerek görüp bundan sonra toprak vatan denildiğinde bir insan için en önemli unsurlar olduğunu, insana insan yapan, bireyi birey yapan faktörün vatan olduğunu inşallah burada gençlerimiz algılayacaklar. Tabii tüm bunların amacı gençlerimizi geleceğe donanımlı bir şekilde hazırlamak. Hazırlamak için bugün, dün Teknofest'te Samsun'a bir takım gençlerimizi okullardan seçip gönderdiğimiz gibi bugün de yine okullarımızdan gençlerimizi Çanakkale'ye gönderiyoruz. İnşallah güzel bir şekilde giderler, sağlıkla giderler. Orada müstefit olurlar. Yani gezdikleri, gördükleri yerden istifade ederler. Tabii bu hayatlarına bir anlam kazandırır diye düşünüyor. Sağlıkla gelmelerini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyoruz. Toprak diyerek geçme, tanı. Yani her baktığınız yeri tanı. Allah yolunuzu açık etsin. Sağlıkla gidin gelin.
Şey var mı? Dur efendim.
Gençler bir buraya.
Nail. Abuzer.